Hepinize merhabalar. Sizlere bugünkü tarifimiz padişah yastığı. Şerbetli bir kekimiz olacak. Yuvarlak bir kek yapacağız. Ve e, arasına krem şanti süreceğiz arkadaşlar. Bunun için ilk olarak şerbetimizi hazırladık. Şerbetimiz için üç bardak suya iki bardağa yakın şekeri ilave ediyoruz ve kaynatıyoruz. Şerbetimiz kıvam alınca ocaktan alıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Öncelikle işe şerbetten başladık. Daha sonra e, krem şantimizi, bir kutu krem şantimizi, içerisinde iki paket var. Bir bardak sütle çırpıyoruz. Buzluğa kaldırıyoruz. Onu da kekimizin arasında kullanacağız. Ve e, kekimiz için gerekli malzemelerimiz ise dört adet yumurtamız var. bir buçuk bardak unumuz var. bir bardağa yakın toz şekerimiz var. E, yarım e, çay bardağına yakın, tam yarım değil, e, ılık suyumuz var. Bir kabartma tozumuz ve bir vanilyamız var arkadaşlar. Şimdi kekimin yapımına geçiyorum. Evet, kekim için dört adet yumurtamı ve şekerimi kabıma aldım. Şimdi bunları köpürene kadar çırparak başlıyorum arkadaşlar. İyice köpürene kadar bunu çırpıyoruz. Yumurta ve şekerimizi köpük köpük olana kadar iyice çırptık. Kekimizin güzel olması için bu çırpma işlemi önemli. beş dakika kadar çırpmanız lazım. Daha sonra suyumu ilave ediyorum. Ve e, kabartma tozumu ilave ediyorum arkadaşlar. Ve vanilyamı ilave ediyorum. bir iki dakika daha çırpacağım şimdi. Evet, en son yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. Ve aynı yöne doğru bu şekilde karıştıracağım. Azar azar ekliyorum. Kekimin sönmemesi için. Bu arada kekimizi hazırlarken fırınımızı da yüz yetmiş derecede ısıtıyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde yavaş yavaş unumun hepsini yedireceğim arkadaşlar. Kekimi bu şekilde söndürmeden yavaş yavaş karıştırdım. Topak kalmayacak şekilde. Şimdi e, yuvarlak kelepçeli kalıbımın altına e, kalıbıma göre e, yağlı kağıdımı kestim. Dibine yerleştirdim ve kenarlarına da bu şekilde kağıdı yerleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra kek harcımı kalıbıma dökeceğim ve yüz yetmiş derecede ısıtmış olduğum fırında otuz kırk dakika kadar kontrollü bir şekilde pişireceğiz arkadaşlar. Kek harcımı kalıbıma döktüm. Şimdi fırına veriyorum. Kontrollü bir şekilde pişiriyorum kapağını açmadan. Kekim pişti arkadaşlar. Biraz ılımasını bekledim. Şimdi kalıbımdan çıkaracağım. Kekimiz iyice soğudu. Şimdi bunu ikiye böleceğim arkadaşlar. Bıçakla önce ortadan şöyle az bir şey kesik atacağım. Daha sonra iple düzgün bir şekilde ortadan ikiye kekimi bölüyorum. Şimdi kekimizi ortadan ikiye böldük. Gördüğünüz gibi. Soğuyan şerbetimizi kekimizin önce alt kısmına her yerine gelecek şekilde yarısını döküyoruz. Evet, şerbetimin yarısını kekimin alt kısmına hepsini döktüm. Şimdi krem şantimin hepsini buraya yayıyorum. Evet, krem şantimizi sürdük. Şimdi kekimi üzerine kapattım. Kalan e, şerbetimi de güzelce her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Tatlımız bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi servis tabağıma aldım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.